Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Ben seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim. Bütün ruhumla sevdim seni. En başından beri o kadar çok sevdim ki. Bir çığ gibi büyüdü bende. Karşısında durmak istedim ama yıkıldım, ezildim. Ben bilemedim ki. Yapamadım işte, beceremedim. Öyle bir derin yara açmış ki içimde bu. Ben seni sevdiğimi bile anlayamadım.